Dün için meteoroloji sarı uyarıda bulunmuştu. Şiddetli yağışa dikkat etmişti. Bugünse dün hava kışa döndü ama bugünse yine serin bir bahar gününe döndü. Bu değişken havalar, ani ve şiddetli yağışlar iklim krizinin etkisi. Uzmanlara göre de La Nina dönemine giriyoruz. Peki nedir La Nina? Bakalım.
Artık yağışların şekilleri değişmeye başladı. La Nina dönemine girmeye başladık.
Meteoroloji İstanbul için sarı uyarıda bulunmuştu. Kuvvetli yağışa dikkat demişti. İşte İstanbul'da şu saatlerde saat 15.10'u gösteriyor. Yağmur, şiddetli yağmur ve rüzgar etkisini göstermeye başladı.
Dün böyleydi. Birden bastırdı. Vatandaş otobüs duraklarına sığındı. Kimi hazırlıksız yakalandı.
Kötü yakalandınız galiba.
Evet, beklemiyorduk. Dün hava güzeldi. Biraz dolaşalım istedik. Yarıda indik.
Ama bugün hava yine şaşırttı. Uzmanlar cumartesi gününe de dikkat demişti. Ama bugün güneş kendini gösterdi. İşte tüm bunlar yeni krize işaret ediyor.
Eylül, Ekim, Kasım sonbahar mevsimi ama biz Eylül'ü ve Ekim'i yazdan kalma günlerle yaşadık. Kasım'a geldik, daha ilk defa mont giymeye başladık. Çünkü artık mevsimler değişti.
Yazlarda biraz daha genişleme, kışlarda biraz daha daralma evet gözüküyor.
İklim krizi de anormal yağışları, beklenmedik hava olaylarını beraberinde getiriyor.
Dolu yağışı, bir hortum, bir kuvvetli yağış.
Uzmanların uyarılarına göre de bu La Nina dönemine girdiğimizi gösteriyor. Peki nedir La Nina?
La Nina aslında direkt bizim ülkemizde olan bir olay değil.
Ama bizi de etkiliyor çünkü La Nina kuzey yarımkürede daha az yağışlar göreceğimiz anlamına geliyor. Türkiye'de artık Akdeniz değil, yarı kurak iklimde. Yağmur uzun süre yağmıyor, yağınca da.
10 dakikada düşen yağışın şiddeti çok yükseliyor. Yağış süreleri daralıyor, miktarları artıyor. Bu da sel, su baskınları bunları beraberinde getiriyor.
İklim krizinin etkilerini artık daha net görmeye başladığımız için uzmanların 2021 yazı için kuraklık endişesi var.
Ekim ayına geldik. 96 kilogram yağış ortalaması 60 kilogram düşmüş.
O nedenle bu yaza girerken baraj doluluklarımız yeterli seviyede olmayacak.